Şimdi o belediye başkanı seçilmiş, önünde bir kitap var. Makam odasında. Geçmişi bırak.
Devam edin.
Esenyurt'ta PKK belediyede cirit atıyordu. Bakın adamın masasındaki şeyi söyleyeyim ben size. Masasında ya yeni kitap yazıyor. Bak bir kitap var. Kitap tamamlanacak kitap diyor. Ve 7. sayfasında şu ifadeyi kullanıyor. Hemen ardından Ağrı isyanı başladı. O da aynı akıbete uğradı. Ondan sonra da Dersim'e geldi. Dersim bir isyan değildi. Kendisine yapılan operasyona karşılık yapılan bir direnişti.
Ya bu nasıl iş?
Dersim direnişi kapsamlı askeri operasyonlarla ve büyük katliamlarla adam, bir dakika Şaban,
Soruşturma gizli. Bu belge gizli. Okuduğu belge gizli. Sen bunu algı olarak almışsın.
Şaban çamura yatma.
Sana verilmiş bu.
Bu bir fezleke.
Sen burada suçlama yapıyorsun. Algı yarat.
Çamura yatma. Adam hazırladığı kitapta, yayınlanacak olan kitabında Atatürk'e katil diyor. İsmet İnönü'ye katil diyor kardeşim.
Öyle bir şey demiyor.
Var diyor işte burada diyor.
Öyle bir şey demiyor. Öyle bir şey demiyor.
Burada diyor. Şimdi o belediye başkanı seçilmiş bilim adamı. Burada geçen hafta Yeni Doğan çetesinde doktorlar vardı. Onlar da çocuk katlettiler. Bilim adamlarından terörist çıkmaz diye bir şey yok. Yani şimdi bakıyorsunuz, bak ben terörist demiyorum, çıkmaz demiyorum. Öyle bir şey yok. Ama önünde bir kitap var. Makam odasında. Geçmişi bırak. Remzi Kartal'la 14 kez görüşmesini bırak.
Ne zaman görüşmüş Remzi Kartal'la?
690 ne zaman görüşürse görüşsün kardeşim.
Ne zaman? Hayır.
Ya bırak diyor zaten da
Hayır.
Bir dakika.
görüşmesini
Müdahale edin.
Ne
Ne
bırak diyor
zaman
zaman görüşmüş?
zaten.
görüşürse görüşsün. Bir terör örgütünün lider, bir dakika.
AK Parti PKK ile İmralı'da görüşürken, AK Parti PKK ile İmralı'da görüşürken o dönemde görüşmüş Remzi
Bırak, müsaade et, müsaade et, müsaade et. Terör örgütüne müsaade et. Esenyurt'u terör örgütü,
Tamam.
Kartal'la.
Bir saniye. Devam edin.
Esenyurt'ta PKK belediyede cirit atıyordu. Bakın adamın masasındaki şeyi söyleyeyim ben size. Masasında ya yeni kitap yazıyor. Yeni kitap hazırlığı yapıyor. Geçmişi bırak, Remzi Kartal'ı bırak. 694 tane PKK'lı ile görüşmesini bırak. Hiçbirini hatırlamıyor. Para şeylerini onu da bırak. Gelen paralar, giden paraları da bırak.
Gelen paralar kira parası.
Bak bir tane kitap var. Bak bir kitap var. Kitap tamamlanacak kitap diyor. Tamamlanacak kitaptan bahsediyor. Ve 7. sayfasında şu ifadeyi kullanıyor. Hemen ardından Ağrı isyanı başladı. O da aynı akıbete uğradı. Ondan sonra da Dersim'e geldi. Dersim bir isyan değildi. Kendisine yapılan operasyona karşılık yapılan bir direnişti.
Ya bu nasıl iştir ya?
Dersim direnişi kapsamlı askeri operasyonlarla ve büyük katliamlarla bir dakika müsaade edin.
Evet.
Bunu sen mi yazdın? Bu okuduğun şeyi sen mi yazdın?
Müsaade edin.
Ya Ahmet Sever yazmış. Kitap
Ahmet Özer.
Kim? Ahmet Özer ya.
Ahmet Sever eski
Ahmet Özer.
Nerede bulunmuş bu?
Cumhurbaşkanımız.
Nerede bulunmuş?
Ahmet Sever,
Ne zaman bulunmuş?
Makamında yeni.
Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanı Genel Sekreteriydi.
Evet. Ne zaman bulunmuş?
Yeni. Şaban bak Türkçe konuş.
Yeni gözaltına alındı. Peki bu belge, bir dakika, bir dakika.
Şaban.
Bu belge gizli değil mi? Soruşturma gizli değil mi hocam?
Şimdi tam da onu anlatacağım.
Geleceğim.
Hadi abi konuştukça dejavu yaşıyorum.
Şimdi bitti. Hadi Özışık.
Şaban.
Hadi Özışık bitirelim.
Ergenekon davası gözümün önünde canlanıyor.
Bir dakika arkadaşlar.
Hocam soruşturma
Arkadaşlar bir dakika.
Aynı yöntemler, aynı taktikler.
Bir dakika. Çağlar.
Ama izin verelim.
aynı taktik.
Hadi Özışık
Bir konuşalım.
Arkadaşlar bir dakika.
bitirsin. Ondan sonra Hasan Sınar hocamla devam edeceğim.
Bir dakika. Bak tekrar baştan alayım.
Peki soruşturma gizli. Gizli belge
Ama
Müsaade eder misin?
senin elinde ne arıyor?
Şaban Sevinç.
Gizli belge ne arıyor Hadi'nin
Şaban Sevinç.
Ben gazeteciyim kardeş.
elinde kardeşim?
Sende yok mu?
Soruşturma gizli. Hayır. Sen şu anda bak soruşturma gizli.
Her yerde var. Şaban işine gelmeyince adam bir dakika.
Bu belge gizli. Okuduğu belge gizli.
Şaban bu
Sen bunu algı olarak almışsın.
Şaban çamura yatma.
Sana verilmiş bu.
Bu bir fezleke.
Sen burada suçlama yapıyorsun. Algı yaratıyorsun.
Çamura yatma. Adam hazırladığı kitapta yayınlanacak olan kitabında Atatürk'e katil diyor.
Algı yaratıyorsun.
İsmet İnönü'ye katil diyor kardeşim.
Öyle bir şey demiyor.
Öyle bir şey demiyor.
Var diyor işte burada
İfade
Öyle bir şey demiyor.
diyor.
o anlama gelmez.
Öyle bir şey demiyor.
Burada diyor.
Algı yaratma.
Dersim katliamdı diyor.
Öyle bir şey demiyor.
Dersim katliamdı diyor.
Sen soruşturmanın gizli belgesini sana vermişler.
Devam ediyorum. Bırak bu gizli belge şeylerini.
Git bunu televizyonda oku. Peşin peşin suçla diye.
Tamam, suç duyurusunda bulun benimle ilgili.
Hayır.
Ben devam ediyorum.
Soruşturmayı yapan kişi hakkında suç duyurusunda bulunmak lazım.
Müsaade et, ben devam ediyorum. Bak Dersim büyük bir katliamlarla yerle bir edildi diyor.
Sen gizli bir belgeyi açıklıyorsun. Soruşturmanın sağlıkla yürümesini engelliyorsun şu anda.
Devam ediyor. Biz fırsat buldukça devam ediyor.
Şu algı operasyonu ama bu yaptığınız.
Hazırladığı
Ya, hayır. Bu yaptığın yanlış.
kitabında müsaade et.
Hadi Özışık. Bu
Olmaz.
Terör
yaptığın yanlış kardeşim.
Bir saniye.
örgütüyle iltisaklı olduğunun belgesi.
Bu yaptığın yanlış kardeşim.
Terör örgütüyle iltisaklı olduğunun belgesi
Şaban Sevinç bir saniye bitirsin,
Hayır kardeşim. Bu yanlış.
kardeşim bu.
anlatsın, bitirsin. Ondan sonra söz size
Devam ediyor. Çağlar.
Böyle bir şey olmaz.
gelince
Bu ama hakikaten
Böyle bir şey olmaz.
itirazınızı yapın.
sıkıntılı.
Çağlar.
Tamam, araya
Bak
Operasyon çekiyorsun.
Ceza Kanunu
moderatör
Burada operasyon
gireceğim zaten.
arkadaşlar.
285.
çekiyorsun.
Saat
maddesi var.
Moderatör müsünüz?
Olmaz kardeşim.
Soruşturmanın gizliliğini
bir
Müsaade edin.
ihlal.
saniye
Bu elindeki
Şu an o suç
Ben bu
belge,
49 geçiyor.
işleniyor bu stüdyoda.
metni okuyacağım
Araya gireceğim şimdi.
Yapmayın.
kardeşim.
bu elindeki belge
Ben bu adamın kitabında söz ettiği metni okuyacağım. Beni susturamayacaksınız.
oku, oku kardeşim, oku canın sağ olsun, oku.
Bir saniye.
Susturamayacaksınız beni.
Hadi Özışık, bir saniye.
Siz zamanında da Fethullah Gülen'in çok
Bir saniye.
Ben okuyacağım,
böyle metinlerini okudunuz.
Bir saniye.
susturamayacaksınız.
Zamanında Fethullah Gülen'in çok metinlerini okudunuz.
Ben araya gideceğim.
Sonra da Fethullah Gülen hain dediniz.
Hadi Özışık. Hadi Özışık. Bir kısmını okudunuz zaten. Tutup kitabın tamamını okuyacak halimiz yok.
Ya kitabın tamamı kardeşim.
Bu gizli belge kardeşim.
Ama şimdi 50
Soruşturmanın gizliliğini de şey
Çağlar bak bir şey söyleyeceğim.
geçiyor, araya girmem lazım.
getiriyor, ihlal ediyorsun.
Çağlar.
Araya gidiyorum.
Bak ama böyle olmaz ki
Ama
Soruşturmanın gizliliğini ihlal
Çağlar.
hayır.
ediyorsun.
Ama şimdi bakın 50 geçiyor ve benim araya gitmem lazım.
Ben sözümü bitirmedim daha. Peki gidelim kardeşim.
Tamam, aradan sonra siz sözünüzü toparlayın.
Ben bunu okuyacağım ya. Hiç yolu yok.
Sonra Hasan Sınar hocama gelecek.
İnşallah söz bana gelecek. Abi gazetecilerden söz almak ne kadar zor.
Gelecek. Hocam gelecek.
Hayır ya. İşinize gelmeyen şeyler ortaya çıkınca hemen
Tamam, bir saniye. Tamam. Ben
Hayır canım ne?
soruşturma
Hayır.
araya gidiyorum.
gizliymiş.
Ve resmen
Algı için.
Öyle bir şey yok.
Fethullahçı
Tartışmalı bir
Hadi
taktiği bu.
saniye. Durun bir dakika,
algı için.
Adamın önündeki kitaptan bahsediyorum.
kapatmadım. Şaban Sevinç, Hadi Özışık, müsaade edin. Araya gidiyoruz. Aradan sonra buradayız.